Bugün Türk Silahlı Kuvvetlerini Güçlendirme Vakfı Genel Müdürlüğü'ndeki çalışma arkadaşlarımızla birlikte Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ziyarete geldik. Cumhuriyetimizin, ülkemizin, bağımsızlığımızın, milli mücadelemizin yüzüncü yılı hepimize kutlu olsun. Biz vakıf olarak savunma sanayi ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin harp gücünü artırmak amacıyla vakıftaki arkadaşlarımız, vakıf şirketlerimizle birlikte var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye Yüzyılı vizyonuna biz de vakıf olarak Türk Silahlı Kuvvetleri için çalışarak katkı sağlamak üzere gayretlerimize devam edeceğiz.